Deprem felaketinde Türk dünyasının biz birlikteyiz anlayışını ortaya koydu. Azerbaycan'da çok eski bir arabayla bulabildiği eski yatağını, toplayabildiği birinci el, ikinci el çamaşırları ve gıda malzemesini yetiştiren o Azerbaycanlı ağabeyin fotoğrafı ne oldu? Türk dünyasının ortak iradesi oldu. Bakü'de yaşayan bir amcamızın küçük kızının çeyizi için, gelinliği için ayırmış olduğu parayı yine Türkiye'nin yardım faaliyetlerine vakfetmiş olması Türk dünyasının bir ortak değeri oldu. Bir yaşlı Azerbaycanlı teyzenin kefeni için ayırdığı, vefatı için ayırdığı parayı Azerbaycan'daki yardım kampanyasına vakfetmiş olması. Gerçekten kim ne yaparsa yapsın, ne tip gayretler olursa olsun bu soya dayalı, dile dayalı, dine, manevi birlikteliğimize dayalı bu binlerce yıllık medeniyet hamurunun kolay kolay bozulamayacağını bize gösterir. Yalnızca Türk dünyası sahası için değil, Avrupa'daki insanlar da, Suriye'deki kardeşlerimiz de, Irak'taki kardeşlerimiz de, Yemen'deki kardeşlerimiz de, Etiyopya'daki Müslümanlar da, evet. Nijerya'daki insanlar da yürekleri sızlayarak bunu takip ettiler. Yani genel olarak uluslararası camia, diğer devletler de kayıtsız kalmamayı tercih ettiler.